Sıradaki tasarımımız şuradaki çizgi ve alttaki kısımlar kaldı. Onlara geçelim. Bu kısmı elde etmek için şimdi row kısmını tamamladık. Yani aslında şöyle size bir şablon olarak gösterelim. Şurayı kapatalım şöyle. Şimdi stack içerisinde bir position elemanı ile şuradaki kısım var, aşağıdaki kısım var. Ortada bir column elementimiz var. Bunun içerisinde bir row elementimiz var ki bu da bizim için aslında şurayı ifade ediyor. Şimdi bu row dışına yine satırda kalarak, yani row'un dışarısına şuradaki çizgiyi oluşturacağız. Hani gördüğünüz gibi aslında şu çizgi bu gri alanın dışında olduğu için row dışına çıkıyorum. Şimdi buraya bunu oluşturmaya başlayalım. Bunu bir divider'la yapacağız. Buradaki çizgiyi. İki tane divider'ımız olacak aslında ve ortasında bir yazı olacak. Ondan dolayı bunu expanded, yani genişleyen bir widget içerisine ekleyeceğim. Child olarak da divider kullanacağım. Şimdi e, bunun başlangıç parametresi, yani indent kullanırsanız baştan çizmeye başlıyorsunuz. Indent kullanırsanız da sondan başa çizmeye başlıyorsunuz. O yüzden de indent olacağı için bunu bu şekilde kullandık. Şimdi thickness, kalınlık girelim. Kalınlık olarak da sıfır nokta beş giriyorum. Color'da da colors gray dört yüz tercih ediyorum. Şöyle. Şimdi buraya geldi bu. Tabii ki buraya gelecek. Çünkü bunu daha biz hiçbir şekilde e, değiştirmedik. Aslında bunu bir e, padding içerisinde, row'un içerisinde yapmamız gerekiyor aslında. Çünkü row olmalı. Bunu böyle sütun olarak yerleştirebilmeliyim. Şimdi bunu bir row'la sarıyorum. Tabii ki de children olacak. O yüzden şunu buradan alalım. Buraya yerleştirdim. Şimdi row olarak yerleşti buraya. Şimdi ikinci eleman olarak buraya ne koymamız gerekiyor? Bir de text koymamız gerekiyor. Yani ortasına bir text koyacağız şuraya. Yani burada ne yazıyor? Or continue with. Bu şekilde bir yazımız var ki gördüğünüz gibi hemen şuraya geldi. Bunun sonuna bir daha e, şu çizgiden ekleyeceğiz. Bunun aynısını kopyalıyorum. Ama kopyaladığımda bunu indent olarak değiştireceğim ki end indent olarak değiştireceğim ki tam ortalansın. Gördüğünüz gibi bunu ayarlamış olduk. Ama bu benim içime sinmedi. Çünkü bir boşluk eklemek istiyorum. Bunu da padding widget'ıyla sarmak istedim. Buna tabii ki parametre olarak Şöyle simetrik girelim ve vertical olarak da beş değerini girdim. Yani şuradan bir boşluk. Yani size box da kullanabilirdik ama padding kullanarak bunu çözdüm. Şimdi bir de şuradan boşluk verelim. Şu or continue with yazısına bir boşluk verelim. Bunu da yine bir paddingle sarıyorum. Simetrik olsun. Şuraya bir virgül atarsam bu daha düzenli olacak. Simetrik olsun ve horizontal olarak da on piksel bizim için yeterli. Tamam, şimdi gayet güzel oldu burası. Ama şimdi şuradaki text style'ımızı birazcık değiştirelim. Yine gidelim text style'ımızda. Buraya mini description text ismini vereceğim. Yine bildiğimiz gibi text style. Buraya şimdi güzel bir font stili verelim. Bunu verdik. Şimdi burada e, isim olarak gidelim. Style ismimizi girelim. Mini description demiştik. Evet, böyle gördüğünüz gibi birazcık boşluk vermiş olduk. Stil vermiş olduk. Bunu bu şekilde yap. Şimdi paddingimizin sonu burası. Bu araya bir boşluk ekleyip şimdi Google ve Apple'la giriş için bir alan ekleyeceğiz. Şimdi buraya hemen bir size box koyalım. Buraya bir yükseklik giriyorum. Bunu on girelim. Buraya bir row tasarlayacağız yine. Çünkü bir resimden tekrar hatırlayalım. Burada bir sütunlar var. Dolayısıyla burada bir row olması gerekiyor. Aynı zamanda bir başka row daha var. O yüzden şimdi tasarlamaya başlayalım. Bir row elementini oluşturalım. Children'ları oluşturduk. Bu row elementini oluşturduktan sonra içerisine bizim şu kare şeklindeki dış tasarımlarımızı koymamız lazım. Bunun için yeni bir komponent oluşturalım. Çünkü biz bunu tekrardan kullanabiliriz. Şimdi komponentler içerisine gidiyorum. Ve buraya bir isim verelim. Buna ne diyelim? Square box diyelim. Yani kare bir kutu oluşturuyoruz. Şimdi konteyner içerisine yine bir kutu tasarımı gerçekleştireceğiz. Kutu olduğu için direkt decoration kartımı açıyorum aslında. Box decoration kısmına yine bir border giriyorum. Yani bunları yaptıkça siz hani bunları sürekli yaptıkça bu ne kullanabilirseniz bunlar kafanıza çok güzel oturuyor. İlk başta çok böyle bakarak yapıyordum. Sonrasında alıştım ve şu anda kendim istediğim gibi tasarlayabiliyorum.
Ama konuşurken yazamıyorum. Öyle de bir sıkıntı var. Border tasarladık. Bir radius, border radius girelim buna. Radius olarak da circular girelim ve on girelim. Şimdi burada ne yapıyoruz biz diye bir soru geliyor. Doğru. Şimdi bunu hemen buraya bir yapıştırarak görelim. Şöyle bunu bu şekilde kullandım. Henüz bir e, tasarımımız yok çünkü burada herhangi bir boyutta girmedik vesaire. Şurada padding ekleyeceğim. Evet, kutu burada görünmesi gerekiyor şu anda. Eksik olan bir şey tabii ki aynen. Şurada görünmeme sebebini şu an anladım. Container'ın içerisinde bahsettiğim gibi child kullanmazsak burası aslında yokmuş gibi oluyor. Dolayısıyla burada bir child kullanacağız. Şimdi burada bir resim kullanacağım. Onları hemen alalım. Şimdi bunları ben logo olarak kullanmak istiyorum. Dolayısıyla assets klasörü içerisine logo isminde bir klasör oluşturuyorum. Şimdi burada şunu unutmayalım. Hemen geliyoruz yine. Burada logo klasörümüzü de buraya ekleyeceğiz. Şu boşluklar çok önemli bu sayfada. Logoyu buraya ekledim. Yani benim logo field'ım burada var demek istiyorum. Yani logo dosyam da burada var. Bunun içerisine Apple ve Google'ın internette bulmuş olduğum iki logosunu yapıştırıyorum şimdi. Siz de bunu buradan alabilirsiniz ya da yine bulabilirsiniz internetten. Şimdi child olarak yine image kullanalım. Ve bu image de isterseniz şey olsun, değişkene bağlı olsun. Yani şöyle yapalım. Şuraya image path ismini veriyorum. Resim yolunu girelim. Şurada ilk gireceğimiz parametre image path olsun. Bir de yükseklik de önemli. Bunu otuz iki yapalım şimdi. Şimdi buraya da image path gireceğiz bir. Tabi yukarıda bunu require yapmadık. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada image path'imizi girelim. Bu kez ne olacak? Assets, logo. İlk önce Google'dı galiba. Google'ı girelim. Evet, şimdi burada bayağı bir sıkıntı var diyor. Not found dedi. Neden? Çünkü projeyi yenilemedik. Buraya ekledik ama bunu yenilemedik. Evet, şuradaki bu asset'in önüne koyduğum şeyden kaynaklı bir sıkıntı olmuş. Tamam, bunu buldu şimdi. Tekrardan bir refresh yapalım.
Şurada belirdi gördüğünüz gibi. Bu tabii ki de bizim e, tasarımın e, şu andaki haliyle alakalı. Şimdi burada bir row olduğu için row'u center'a ortalayabiliriz. Yani yine main axis alignment center kullanabiliriz. Ve kaydede bastığımda ortaya geldi. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Bu da Apple için olacak. Apple logo yazıyorum bunun için. Gördüğünüz gibi oldu ama şu an arada bir boşluğa ihtiyacımız var. Bunu da sized box ile halledelim. Ya da padding ile de halledebilirdik ama şu anda bununla yapalım. Gördüğünüz gibi e, arada bir boşluk oldu. Şimdi de şu kısmı yapacağız. Bu kısımda yine biz bir row kullanmamız gerekiyor. Not a member register now kısmı için. Şimdi şuradaki column kısmının içerisine yazıyoruz yine. Yine aynı şekilde row oluşturacağım. Şunları artık kaldırıyorum. Bu row'un altına bir row daha oluşturacağım. Yine children diyoruz. Ve burada ne olacak? İki tane text olacak aslında. Yine bunları ortalayalım. Ortada görünsün. Ve iki tane text oluşturacağız yan yana. Ve yine hemen yanına text oluşturalım. Gördüğünüz gibi aşağıda oluşturduk. Bir de bunların sonuna row'un bittiği noktaya, şuraya bir sized box atalım. Ve yükseklik olarak da şöyle elli girelim. Yukarıya gitsin. Ama şuradaki boşluk çok gözüme çarptı. Bunu şurada unutmuşuz. Burada column içerisinde şu resmi yerleştirdikten sonra bir boşluk kullanmışım. Bunu kaldıralım buradan. Direkt bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi aşağıdaki yazı tiplerini ayarlayacağız. Şimdi buna bir yine stil oluşturalım. App Style kısmından. Yine şuraya yapalım. Şu kısma. Static const diyorum. Buna da mesela mini default description description text ismini verdim. Aslında basit bir style gireceğim ama yine de buraya yazıyorum. on üç olsun. Color olarak Colors Black ismini verelim. Şimdi bunu direkt şuradan tanımlayalım. Şöyle aslında çok bir şey değişmiyor ama bunu kullandık. Şimdi register kısmına gelelim. Bunun için de şöyle bir stil kullanalım. Buna da bold ismini verelim mesela. Başka yerlerde bu şekilde kullanabiliriz diye kullanıyorum.
Evet, bu şekilde yaptık. Şu araya da bir e, sized box'la genişlik verelim. Şöyle iki yeterli olabilir. Ya da şöyle dört yapalım bunu. Evet, şimdi e, gördüğünüz gibi tasarımımız tamamlandı. Burayla birebir aynı bir tasarım elde ettik. Evet, şimdilik tasarımımız bu şekilde. Siz bu tasarımı özelleştirip farklı renkler, farklı şekiller, farklı desenler kullanarak yeniden yapabilirsiniz. Farklı dizaynlar kullanabilirsiniz. Ama şimdilik bu şekilde bir tasarım yaptık. Umarım sizler için de güzel bir tasarım olmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.